Haydi bakalım Atlas, hoş geldin.
Hoş bulduk. Nasılsınız?
Nasılsın? Atlas kim biliyor musun?
Dünyada bütün yükü üstüne alan kişi.
Evet, efsane değil, mitoloji Yunanlardan gelme Atlas. Onun içinde Atlas Okyanusu diyoruz değil mi? En büyük okyanuslardan ikincisi. Peki ne yaptın bugün? Ders mi çalıştın?
Buraya geldim, ders çalışamadım.
Aa, iyi, şimdi akşama kadar gezersin artık. Ne yapmayı seviyorsun ders çalışma dışında?
Kitap okumak, müzik dinlemek.
Bana soracağın soru var mı?
Napolyon Bonapart neden hapishaneye atılmıştır? Yani zindana atılmıştır.
Ha, bak ne güzel bir soru. Napolyon çünkü çok büyük bir general. Yani Fransa tarihinin en büyük generali. Çok başarılı oldu biliyorsun.
Evet.
Çok kısa zamanda böyle 19. asrın başı, 18. asrın sonu Avrupa kıtasının hemen her memleketine hücum etti, sefer yaptı, başarılı oldu. Tabii bu Büyük İskender'in yahut Sezar'ın yahut Kanuni Süleyman'ın seferlerine benzemiyordu. Çünkü o zamanlar bu kadar hızlı vasıtalar yoktu. Hızlı harekat yoktu. Bu modern bir asra girdiği için daha hızlı hareket var. Yollar iyi, kullandığı arabalar çok iyi, atlar daha iyi ıslah edilmiş, toplar daha hafif.
Evet.
Dolayısıyla hızlı hareket etti. Da Rusya'ya kadar gitti. Orada yenildi. Rusya'nın kışıyla ve Rus ordusunun şeyleriyle baş edemedi, taktikleriyle. Yenilip geri çekilince bütün Avrupa karşısındaydı. Herkes toptan buna çullandılar. Ve bu tehlikeli bir heriftir diye bunu iktidardan düşürdüler. Ve yakın bir adaya sürdüler, Saint Helena. Bu oradan kaçıp bir daha bir savaş yapınca oradaki nihai yenilgiden sonra Elba'ya sürmüşlerdi. Elba adasından kaçıp tekrar bir Waterloo savaşı yapınca bunu kalktılar Saint Helen'e sürdüler. Uzak senin bulunduğun okyanustaki bir adaya. Ve orada çok bedbaht, hasta, hüsran içinde, üzüntü içinde öldüğü söyleniyor. Düşman olarak gördüler. Bu bir dahidir dediler. Bu dahiyi ortadan kaldırmak lazım. Bizim düzenimizi bozuyor.
Peki İngilizler niye Napolyon Bonaparte'a düşman?
İngiltere'ye saldırdı çünkü Fransa tabii düşman olacaklar. Ama İngiltere'yi yenemedi.
İngilizler ondan nefret ediyor diye duymuştum Napolyon'dan.
Hayır, nefret etmez İngilizler. İngiliz'in huyu şudur.
Bir şeyi düşmanın bile olsa takdir ederler. Yani mesela Mustafa Kemal'i, Atatürk'ü takdir ederler çünkü iyi asker. Onları yendi, zorluk çıkardı. Öyle bir eğitimleri vardır.
Peki Hitler Napolyon'la aynı hatayı mı yapmıştı?
Napolyon gibi herhalde büyük zaferler kazanmak istiyordu. Yaptığı hata bile değil çünkü asker değil zaten, amatör. Bilmediğin işe karışırsan böyle saçmalarsın, generallerini bile dinlemezsin. Ve niyetleri kötü bir adamdı.
Evet, dünyayı...
Dünyayı esir etmek istiyordu. Öbürünün niyeti öyle değildi. O Avrupa'da eski hükümdarları, kötü yönetimleri yok edip yeni bir düzen getirmek istiyordu. Getiremedi tabii. O başka bir şey.
Evet, mesela engellileri öldürüyormuş. Almanların hep güzel olmasını bütün dünyayı...
Ya bundan böyle bir şey olabilir mi? Mümkün mü?
Hayır.
Yani bir ırkı düzeltmesi bir adam mümkün mü? Bazı sevmediği ırklara mensup olanları yok ediyor. Yahudileri yok ediyor, Çingeneleri yok ediyor, Slavlara düşman. Onun için tabii çok tehlikeli bir adamdı. Aynı şeyleri yapsa da yapamayacağı belli bir şey. Çünkü herkes ona karşı o zaman direnişe geçmek zorunda kaldı. Sonunda intihar etti biliyorsun değil mi?
Biliyorum, kendisini ateşe verdi. Sonra bomba atmışlar.
Yaktırmış güya, intihar etmiş, yaktırmış.
Çocuklarını da zehirledi.
Çocukları yok zaten.
Yanındaki komutanın çocuklarını zehirlediler.
Onun yanındakiler kendi çocuklarını zehirledi. Onun propaganda bakanıydı. O da onun gibi bir kafası var demek. Bu böyle bir devir. Bunu bilmek zorundayız. Bak aferin, sen çocuk yaştan öğrenmeye başlamışsın. Bizde yetişkin insanlar bile Alman nazizmine, Almanya'nın ne olduğunu bilmiyorlar. Ve ondan başka şeyleri mukayese ediyorlar. Bu dünyada hiç eşi menendi tarihte görülmemiş bir vandalizmdir. Bir insanlık düşmanlığıdır. Bunu böylece öğrenmek iyi. Sen de merak etmiş, bakmışsın. Ne olmak istiyorsun ileride?
Ben bilgisayar mühendisi.
Aferin, iyi bir şey. Tabii bilgisayar mühendisliği çok geniş bir şey.
Evet.
Öğrenirsin ileride değil mi?
İngilizce bilgisi, sayısalcılık içeriyor, program bilgisi.
Evet.
Peki Mısır'daki firavunlar vardı ya, onları insanlar nasıl öldürüyordu?
Onlar öldürülmüyor. Ölünce mumyalanıyor.
Hayır, insanlar öldürüyordu diye duyuyorum hep belgesellerde.
Yok, firavunları insanlar öldürmüyor. Zehirlendiği söylenen hükümdar var. Her yerde olabilir ama firavunları insanlar öldürmüyor. Öldükten sonra mumyalıyorlar çürümesin diye.
Ve bir piramite gömüyorlar. Sonra piramitlerden vazgeçmişler, normal mezarlara gömmüşler yer altında. Gidersin büyüyünce, biraz yaşında büyümüş olur, gezmeye başlarsın.
Zaten yeşil pasaport var, çoktan çıktı.
Sana var mı pasaport? Gittin mi?
Yok, daha gitmedim.
Gidersin inşallah. Hadi bakalım, iyi şanslar sana.
Teşekkürler.